Merhaba arkadaşlar. Bugün aklıma gelen bir fikri size söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi kahve. Kahvenin yanında en iyi ne gider? Bisküvi. Ama benim hiç bisküvim yoktu evde. Bu nedenle kendim yapmaya karar verdim. İşte bakalım güzel olmuş mu? Bakalım. Bence çok güzel olmuşlar. İşte bunların yapımını öğreteceğiz. Gerekenler e, sünger kağıt diye geçen evalar, yani eva da deniyor, sünger kağıt da deniyor. Uhu, yani pirit, herhangi bir sıvı bir yapıştırıcı ve delgeç. Tabii şu yuvarlak olanlardan yapmak istiyorsanız, eğer kare olanlardan yapacaksanız kare şeklinde olan olacak, aynı şekilde hiçbir farklılık olmadan. Gerekenlerimiz bu kadar olduğuna göre başlayabiliriz. Delgeçle eva, yani bu sünger kağıtlarımızı istediğimiz parçalara parçalara böldükten sonra bunları yapıştıracağız. Yuvarlakların üstüne bu yapıştırıcımızdan sürüyoruz. Uf, çok feci bir şekilde aktı şu an. İstediğimiz dizaynda, mesela ben şu an iki tanesini yapıştırdım. Son bir tane kaldı. İstediğiniz dizaynda bisküviler yapabilirsiniz bu sayede. Ancak bu sünger kağıt denilen evalarda güzel sonuçlar aldığınız için bunu öneriyorum. Yoksa kağıttan da yapılır ama pek güzel olmaz. İşte böyle. Eğer bunun biraz daha düz olmasını istiyorsanız üstüne ağır bir şey koyabilirsiniz. Bir sonraki Kendin Yap videosuna kadar hoşça kalın. Kamera arkası. Eh, arkadaşlar kahveyle içilecek bir... Ne kadar hızlı konuştum ya. Bu ne? Neyse. Ay bütün video gitti ya. Ah Allah. Yandım, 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 yandım. Ah. Merhaba arkadaşlar. Ah kahve düşmüş. Uf. Bu ne kadar... Ah. Neyse <laughs> ben geri dönerim. Bir yapıştırıcıya, sıvı bir yapıştırıcıya ihtiyacınız var. Ah, Allah elime yapıştı. Ah. Hay Allah. Aa, yapışmış. Ay ne kadar yapmacık oldu. En iyisi biz bunu atalım. Ay.